Merhaba, ben Nesrin Özkan Aştı. Dünden Bugüne Hikayeler kitabının yazarıyım. Size bu kitaptan bir hikaye okumak istiyorum. Bu hikaye iki bin on dokuzda başlayan korona hastalığı nedeniyle yazılmış, özellikle sağlık çalışanı ve ailesini içeren teması olan bir öykü. Öykünün adı İyilik Perisi. Kardeşim korona illeti yüzünden sokağa çıkıp arkadaşlarıyla top oynayamamaktan, anneannemin günde bilmem kaç kez ellerini yıka tembihlerinden bıkmış, sebepli sebepsiz mızmızlanıyor, ağlıyordu. Baharla coşan çiçeklerin kokusu, kuşların cıvıltısı biz çocukları parka, sokağa çağırıyordu. Anneannem koltuğunun altına topu kıstırıp kapıya yönelen erkek kardeşimi görünce kaşlarını çatarak “Kaç defa söyleyeceğim, bu illetin kökü kazınıncaya kadar sokağa çıkmak, arkadaşla oyun yasak!” Başını iki yana sallayıp tesbihini çekerken bize de ezberlettiği La havle ve la kuvvet illa billahil azimi mırıldanıp sabır bardağını taşırmamaya çalışarak “Anneniz de her gün hastaneden arayıp tembihliyor,” dedi. Kardeşim sokağa çıkmayı yine başaramamıştı. Topa öfkeyle öyle bir tekme attı ki seken top havalandı. Anneannemin tepesinden geçerken tereddüt eder gibi durdu. Anneannem kardeşime yasak diye bağırınca da yasağı delmeye karar verdi ve havalansın diye açık bırakılan pencereden dışarıya, sokağa pat diye düştü. Oyuna koşan çocuklar gibi boş sokakta yokuş aşağı zıplaya zıplaya döne döne gözden kayboldu. Anneannem bıyık altından gülerek "Topa yasak yok," dedi. Salya sümük tepinen ben annemi istiyorum, ben topumu istiyorum diyen kardeşimi anneannem kucağına aldı, öptü, ninni söyler gibi dua ederek kucağında salladı. Anneannemin gül yağı kokan göğsüne yumulan kardeşim sakinleşince, "Anneanneciğim, Allah bizim dualarımızı duyuyor mu?" diye sordu.